Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle Bullet Hell oynuyoruz. Bu ikinci bölüm. Aa, yanlışlıkla kapatayım. Ben settings'e gireceğim. Heh. Birden alttan güzel güzel ses gelsin. Geçenki videoda biraz patırtı olmuş. Onu da, onun için özür dilerim. Bu sefer dikkatli olacağım. Evet, başlıyoruz. Hadi bakalım. Ben bunun bir tane bölümünü geçtim. E, Medium'a geçtim. O kadar kolaymış ki ben niye yapamadım anlamadım. Anlamadım. Oğlum ya. <laughs> Yanlışlıkla bastım. İlk videoda olduğu gibi yine yanlışlıkla bastım. Hani böyle kelimelerin hızlı geçmesi için basıyorum. Sonra bir anda bir bitiyor. Yanlışlıkla hıza basıyorum. Direkt şey Frisk'in üstüne atlıyor. Kelime sırasında bilmiyorum ki ne yapayım. Mesela tam ready, ready dediğinde bitiyordu ama artık. Heh, şimdi bitecek. Bir şey soracağım. Aa, direkt vuruyormuş lan. Ya çok boş. Arkadaşlar ben biraz deneyeyim.
Kamp için aradığın her şey Trendyol'da. Kamp sandalyesinden çadıra, şişme yataktan uyku tulumuna, tüm ihtiyaçların.
Aa, tamam. Önce menüden bir şey yapacağım. Çünkü oradaki paneller çok saydam, yani görünmüyor gibi. Lan ne oldu? Ne yapayım ben? <laughs> Ee, ne? Bu ne yapıyor? Flash. Evet, birazcık daha sesi açtım. Evet, başladık. Evet, başladık. Arkadan da ezan sesi. O yüzden sesi biraz kapattım. Lan ses var hala. Yanlışlıkla açmış olabilirim.
Evet, başlıyoruz. Benim hep X P'm dolu. Çünkü X P dolu olunca da yetmiyor. İlla bölümü kazanman gerekiyor. Da öyle bir gıcıklık yani. Birinci bölümden kas kassam da olmuyor. Dur yine aynı şey olmuş. Evet başla. Ready. Ay çok saydam ya. Ay yıldıza basamadım. Evet. Başlıyorum. Evet başladık. Şu an. Lan oğlum. Görünmüyor ki, saydam yok abi. Çok saydam. Gerçekten çok saydam ve abi görünmüyor ki. Abi bir de en gıcık olduğum şey bir saat. Bir saat konuşmalarını dinliyorum ya. Bir de araya zırt pırt zırt pırt reklam giriyor. Bir saat konuşuyorlar ya. Ama niye, niye bastım ben şimdi buna? Niye bastım ya? Abi ya. Vuruyorsa bir işe yaramıyor. Lan git lan git. Gitsene oğlum. Siktir. Çok yedik. Arkadaşlar. Tamam. Şöyle yaptık. Tamam. Aa, olayı çözdüm lan. Ben hep böyle yapıyorum. Oha. Direkt hep böyle yapsam o zaman. Yapsamıyorum. Heh. Abi niye yemiyor demek? Niye demek yemiyorsun kanka? Abi niye demek yemiyor bu adam ya? Heh yedi. Ben basamıyorum. İki çabuk dol. Kalp çabuk dol. Kalp. Heh tamam. Doldu. Abi ben niye bastım ki boş boş? Ben bunu Gaster Blaster'la yakalayamam. Hiçbir şekilde yakalayamam. Lan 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 geldi geldi. Şerefsiz oğlum. Hadi lan. Ya artık bir şeyler. Karnını açtı. Lan oğlum nasıl kaçtın oradan lan? Vuramıyorum. <laughs> Ya. Hadi hadi hadi. Şimdi sizi şuraya alacağım. Sol elimle daha güzel basabilirim. Çünkü ben sağlam. Tamam sol el. Çünkü sağ elimle oynayınca elim hop hep oraya kayıyor. Neden olduğunu da bilmiyorum. Hadi hadi abi hadi abi. Başla artık.
Sen beni ne, ne alamadın verim lan? Döverim lan ben seni. Alırlar oğlum. Hop şöyle bastık. Lan oğlum. Of çok iyi yedi. Çok iyi bir tane daha yedi. Bir. Poh yedik. Hop yemedi. Şöyle bir vuralım, yemedi. Şöyle bir vuralım. Üçünden de kaçtı. Helal olsun. Çok da. Heh, yedi biraz. Hemen şöyle vuralım. Olmadı ki. Boom. O bir tane daha yedi oradan ha. Gördünüz mü? Oradan nasıl kurtuldun lan? Hiç canım gitmedi. Allah belanı versin. Ya abi ya. Kendime çektim. Yine aynı şeyi yaptım ya. Aa! Abi. Çok arkadaşlar ben biraz deneyeyim. Arkadaşlar sonunda yendim. Oh. Yenemeyeceğimi düşünmüştüm. O yüzden hiç video çekmedim. Ama ne olduysa yendim yani. Neyse. Ah çok zordu. Çok zordu. Oh. En az üç kere ölmüşümdür ya. Abi. Gerçekten çok zor. Hemen abi. Lan oğlum dur. Geri iki üçe girdim hiç. Neyse bir şey olmaz. Bir daha ikiyi açarız. Ama ben taktiği anladım bu arada. Bakın şimdi bir dakikada hemen nasıl geçiyorum. Bari sekiz, yedi, dokuz dakika dokuz dakikaya kadar bitireceğim ben bu işi hemen. Ama on dakika on saniyemi alırım gençlik. Abi ne oldu? Ne yapıyorsun? Tamam. Hadi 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 hadi. Abi oraya değil, oraya değil. Kanka oraya değil ya. Abi ne yapıyorsun? Ne yapmaya çalışıyorsun yani? Vurabildiğin kadar vur diyoruz. Ayı aç. Abi çabuk dol, hadi çabuk dol ya. Birazcık hızlı, birazcık hadi. Aa, sıçtım ağzına. Aa yedi lan demin. Hadi bakayım onlardan da ye biraz. Ağzına. Lan oğlum kendime çektim. Kendime çektim. Ya ağzına sıçayım. Ama bu sayılmaz ki. Kendime çektim abi. Niye kendime çekiyorum? Ya.
Elinde bıçakla beni öldürmeye çalışan bir geri zekalıyla baş başayım arkadaşlar. dokuz dakika oldu. on dakikaya bitiriyorum. Ama yirmi saniyemi alırım. yirmi saniye de konuşuyor abi. Ömrümden on saniyemi istiyorum yani. Nasıl vereceğim? Çok boş konuşuyorlar bazen abi. Bu bu bu. Abi neden yemek? Oğlum bak oğlum. Hah buradasın. Şerro. Abi ben şurada şöyle bir dinleneceğim. Abi. Dinlenmezsem ölüyorum. Dinlen abi dinlen. Dinlen biraz. Hop şöyle. Yemedim. Evet. Biraz. Bazen yiyorsun. Lan nasıl yemedin? Abi yememe imkansız, yedi zaten. Hop şöyle. Oo çok iyi yedi lan. Hop şöyle, hop şöyle. Abi çok kötü yere attık ya. on dakika oldu mu? on dakika yirmi saniye. Hadi be. Lan hayır, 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 hayır. Power gitti. Hayır öleceğim. Öleceğim, ölmemeliyim. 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 Hadi bakayım. Abi tekrar canını doldurdu. Nasıl oluyor? Nasıl oluyor abi bu? Kafayı yiyeceğim abi, kafayı yiyorum kafayı. Sadece kemiklerle vuruyorum abi. Abi ne yaptım? Abi ne yaptım ben? Ne yaptım? Abi bakta kaldı. Sağa dönmedi. Abi. Abi. Neyse arkadaşlar bu videonun yani sonuna geldik. Beğenmeyi ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bye. Bu arada ben bu, bunu geçeceğim. Geçip videoyu.